Ülkemizin en kıymetli karşılaşmalarından, sezonun da en önemli maçlarından biri olan derbide Galatasaray evinde ligin on üçüncü haftasında Fenerbahçe'yi konuk edecek. Bu maça ve detaylarına geçmeden hemen önce abone olarak veya beğenerek destek olabilirsiniz. Ayrıca derbiye dair bir skor tahmini yapalım. Benim tahminim pandemiden sonraki ilk tam kapasite taraftarla oynanacak derbi olacağı için Fenerbahçe'nin de buna hazırlıklı olacağı yönünde. Bu yüzden skor tahminim karşılıklı gollerle gelecek. Yani bir birlik bir beraberlik yönünde. Sizin de tahminlerinizi bekliyorum. yirmi bir Kasım Pazar günü Galatasaray'ın evinde saat on dokuzda başlayacak olan Fenerbahçe maçının olduğu sıralarda İstanbul için hava durumunun kesinlikle yağmurlu olması beklenmiyor. Bu da akıcı ve seyir zevki yüksek bir müsabaka için gayet iyi bir olay. Ekstradan düşünecek şeyimiz de az önce söylediğim gibi pandemiden sonra oynanacak tam kapasite seyircili ilk maç olacak. Bütün taraftarlar dört gözle bu müsabakayı beklerken taraftar baskısı da artacaktır. Bu taraftarın gücünü de arkasına alan Galatasaray özellikle maçın ilk on beş dakikasında Fenerbahçe'yi sudan çıkmış balığa döndürmeye çalışacaktır. Önde baskı, sürekli ataklarla Fenerbahçe'nin direncini kırmak için var gücüyle uğraşacaktır. Fenerbahçe de buna yanıt olarak ilk on beş dakika özellikle direnmek için uğraşır. Sağ bekte genç bir oyuncu olan Sacha Boey ile ritmini bulan Galatasaray, oyuncudan çok memnun ancak sıkıntısı sürekli olarak sakatlanması. Onun haricinde fiyat performans olarak tamamen bekledikleri gibi gidiyor her şey. otuz Eylül'de sakatlanan oyuncunun bir hafta sonra sahalara dönmesi bekleniyor. Yazan verilere göre Arda Turan'ın da antrenman eksikliğinden dolayı müsabakada forma giymesi beklenmiyor. Diğer bir sakat isim Omar El Abdullahi zaten Türkiye Futbol Federasyonu'na verilen listede de yer alamamıştı. Fenerbahçe'nin eksiklerine göz attığımızda ise sezon başında Türkiye Futbol Federasyonu'na verilen listede Sinan Gümüş'e yer verilmemişti. Konyaspor maçında omzundan sakatlık yaşayan Altay Bayındır'ın da tahmini olarak yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki tarihine kadar sahalara dönmesi beklenmiyor. Yaklaşık olarak bir on altı maç kaçıracak. Belki de en önemli isimlerden biri olan Enner Valencia da aynı Konya maçının yetmiş sekizinci dakikasında sakatlanarak oyundan çıkmıştı. Valencia'nın tamamen iyileşmesi birkaç hafta daha süre alacak gibi duruyor. Muhtemel on birlere geldiğimizde ise önce ev sahibi Galatasaray'dan başlayalım. Kalede kesinlikle Fernando Muslera olacaktır. Özellikle derbilerde takımının güvencesi olan, muazzam performanslara çıkan Uruguaylı yine ait olduğu yerde olacak.
Sağ bekteki ismimiz DeAndre Yedlin olacaktır. Sacha Boey'in yokluğundan dolayı elde farklı bir alternatif olmadığı için Yedlin birinci tercih gibi gözüküyor. Stoper tandeminin ilk ismi geldiği günden bu yana formayı bırakmayan Nelsson. Derbide de Galatasaray savunmasının en önemli isimlerinden biri olacaktır. Yanındaysa Marcao'yu göreceğiz. Agresifliği ve hırçınlığıyla rakibi çok yoran hem de büyük maçlarda önemli bir isim olan Marcao, takım savunması adına Fatih Terim'in bir numaralı güvencesi durumunda. Sol bekte muhtemelen Patrick Van Aanholt'u göreceğiz. Son haftalardaki performans düşüklüğü olsa da Fatih Terim tarafından tecrübesine fazlaca güveniliyor. Bu yüzden ilk on birde olması bekleniyor. Orta sahanın ilk ismi Taylan Antalyalı. Mutlak üç puana ihtiyacı olan ve orta sahanın arka tarafında boş alan bırakmak istemeyen Galatasaray'da Taylan süpürücü rolüyle sahada olacaktır. Orta sahanın diğer ismi sezon başından beri gösterdiği performansla taraftarın da sevgilisi olan, takıma orta alanda dinamizm katan Berkan'a büyük iş düşüyor. Berkan'ın yanındaysa Cicaldau. Yaratıcılığı ve oyun zekasıyla Galatasaray'ın hücum hattında önemli bir konuma sahip olan Rumen Yıldız, hücumu yönlendirecek isim olacaktır. Büyük maçlarda yaratıcılığı yüksek oyunculara her zaman ihtiyaç olur. Morutan'a da Galatasaray'ın en yaratıcı oyuncusu diyebileceğimiz için Galatasaray'ın ilk yarıdan baskı kurmak istediğini düşünürsek maçın başından itibaren kadroda olmasını bekliyoruz. Sol açıkta Kerem Aktürkoğlu. Hem milli takımımızın hem de Galatasaray'ın en önemli hücum silahlarından biri olan Kerem, attığı ve attırdığı gollerle sezon başından bu yana skor yükünü taşıyan oyuncu oldu. Böylesine büyük maçta da Kerem ilk on birde olması beklenen ilk oyunculardan biri olur. Forvet'te de görev muhtemelen Halil Dervişoğlu'na düşecek. Bitiriciliği her ne kadar istenilen seviyede olmasa da geçiş oyunlarında takımı hücuma çıkartırken, ileride top tutarken çok büyük rol üstlenen Halil, Terim'in vazgeçemediği isimlerin başında geliyor. Gelelim Fenerbahçe'ye. Kalede muhtemelen Berke Özer olacaktır. Altay'ın talihsiz sakatlığı sonrası elinde Berke ve Ertuğrul kalan Fenerbahçe'de Berke'nin sahada olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Üçlü stoperin ilk ismi Marcel Tisserand. Sakatlıktan yeni kurtulan ve takımla antrenmanlara başlayan oyuncunun sahada riske edilerek oynatılması bekleniyor. Ortadaki isimse Kim Min-jae. Geldiği ilk maçtan itibaren sergilediği hırçın oyunla hem teknik heyetin hem de taraftarın en beğendiği isimlerin başında gelen Koreli oyuncu, böylesi önemli bir derbide sahada yerini alacaktır. Stoperlerin son ismi ise Attila Szalai. Son maçlarda performans düşüklüğü yaşadığı için kulübeye çekilen Szalai, milli aranın ardından kendisini toparladı ve defans anlamında önemli oyunculardan biri olduğu için bu maçta yerini alacaktır. Sağ kanat bekte cezası biten Bright Osayi Samuel'in olması bekleniyor. Savunma ve hücumdaki enerjisiyle saha içinde fark yaratan İngiliz oyuncu tekrardan formasına kavuşacaktır.
Sol kanat bekte ise bu senenin en büyük sıçrayışlarından birine imza atan Ferdi Kadıoğlu olacak. Gerek savunma gerek hücumda gösterdiği başarılı performansıyla dikkat çekiyor. Bu anlamda da kadronun bir numaralı isimlerinden biri. Orta sahanın ilk ismi Jose Sosa. Geriden top alıp oyun kurması, defans anlamında yaptığı kritik müdahaleler ve takımın en tecrübeli oyuncularından biri olması sebebiyle böylesine önemli bir maçta kendisini kadroya yazdıracaktır. Orta sahadaki diğer ismimiz ise Mert Hakan Yandaş. Fenerbahçe kadrosunda oyunu çift yönlü oynayabilen tek oyuncu olduğu için Galatasaray maçı gibi yüksek seviyede geçecek bir müsabakada sahada olması bekleniyor. İleri üçlüdeki ilk ismimiz İrfan Can Kahveci olacaktır. Sakatlıktan döndükten sonra formasına kavuşan, çıktığı ilk maçta da harika bir golle sahalara dönen İrfan Can, dönüşüyle birlikte kısır kalan Fenerbahçe hücum hattını hareketlendirmeyi başarmıştı. Kalitesi tartışılmayacak kadar iyi olan milli oyuncunun böylesine kritik maçta sahada olması bekleniyor. İkinci ismimiz Mesut Özil. Sezon başından beri eleştiri oklarının hedefi olan yıldız oyuncu, milli arada kendisini bu büyük maça hazırladı. Ligde üç gol bir asisti bulunan Mesut, derbide Pereira'nın kalitesine en çok güvendiği isimlerden biri durumunda. Fenerbahçe'nin forvet oyuncusunun da Serdar Dursun olması bekleniyor. Enner Valencia'nın sakatlığı, fizikli ve sert Galatasaray savunmasını düşündüğümüz zaman Serdar Dursun'un top tutma becerisine daha çok sahip olması sebebiyle bu tercihin Pereira tarafından yapılması bekleniyor. Dostluk içerisinde geçmesini beklediğimiz derbi özel içeriğimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz beğenerek ve abone olarak destek olmayı unutmayın.